Arkadaşlar, biz resimlerimizi bitirdik. Benimki böyle, anneminki de öyle.
Şimdi hangimizinki daha güzel olmuş?
Bence bu videoyu izleyenler 1000 like gelsin. Tamam mı? Sonra eğer sizin de kanalınız varsa ben de abone olurum.
Bir daha göster. Bence Semahat'inki daha güzel olmuş ya. Ben o kadar güzel boyayamamışım.
Hem seninkinde aralıklar kalmış ama parıldıyor gibi olmuş.
Evet. Evet.
Bakın külah rengim.
Evet, bu çizimleri Semahat yaptı.
Ben çizdim. Kendim bir de bunu boyadım. Annem de bunu. Bu arada bu zor boyanır diye ben bunu kendime aldım. Bunu anneme verdim.
Evet, fedakarlık yaptı benim kızım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve abone olun. Bildirimleri de açın, kanalımız büyüsün, büyüsün, patlasın. <laughs> Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Oy yerimiz olur. Yani oluyor. Bir şey yazmak istediğimizde, yorum yazmak istediğimizde. Bir de abone olduğumuzda zil şeyi var. İşte ona tıkladığımızda böyle resim gibi şeyler var. Onlara tıklayın. Bir daha bir şey söyleyeceğim. Eğer yorum atarsanız ben de size kocaman bir mor kalp atacağım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.